Atakum Belediyesi Samsun İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu'nun pazar yerleri ile ilgili aldığı kararları uygulamaya başladı. Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci yeni tedbirleri sahada inceledi.
Konya'da alın bakalım.
Yani burası tuhaf ilerisi başkanım. Sebze meyveye dönüyor.
Sağ olun. Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Böyle bir işim var Samsun'da. Ben üç yıldır gelirim başkanım.
Öyle mi? Güzel. Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendim üretiyorum.
Peki, peki, peki. Nereden geldin? Öyle mi? Bir de burası, bir de burası ilçe olarak Türkiye'nin en geniş coğrafyası.